Hepinize merhabalar arkadaşlar. Figür ve Seek'in Maceraları 2. Sezon finaline hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada 2 haftadır yine yoktum. Çok özür diliyorum arkadaşlar sizden. Şimdi hemen videomuza geçiyoruz ama geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videolarımıza geçiyoruz. Senden o kılıcı almaya geldik İbo. Hayır, bu kılıcı asla size vermem. Bir kere bu kılıç bile değil, anladın mı? Bu bir çekiç. Yok ya, öyle miymiş? Öyle. Beni nasıl yenmeyi düşünüyorsun? Acaba nasıl yensek? Duydun mu Freddy, nasıl yeneceğiz bunu biz? Tabii ki de, görmüyor musun kaç kişiyiz biz? Demek fazlasınız. Ne sandın oğlum bizi siz? Sen ne sandın bizi? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim İbo. Ne var lan yine? Ne var oğlum? Ne var ya? Şunu görüyor musun? Bu ne? Uy! Lan arkama niye attın? Aa! Seek iyi misin? Lan dur alayım. Git lan buradan. Seek iyi misin? Seek. Aa, Seek sen niye geldin? Seek sen niye konuşmuyorsun? Sus lan. Ne? Oğlum ne diyorsun? Seek. Bana niye öyle bakıyorsun sen? Efendi Zeyt seni öldürmemi söyledi. Lan ne diyorsun? Aa! Bırak beni. İbo dikkat et. Seek delirmiş. Hı? Ne oluyor lan? Aa, hayır. İntikamımı al, ona bir şey olmuş. Aa. Lan. Zeyt'i öldüremezsiniz. Yoksa sizi paramparça ederim. Lan et de görelim hadi. Bak. Dur lan, sana gösteririm ben şimdi. Figür sen bir git. Bekleyin oğlum siz. Milyoner. Efendim abi. Bak şimdi. Ben sana vur dediğimde vuruyorsun, tamam mı? Tamamdır abi. 3, 2, 1. Bizi öldürebileceğini sanıyor salak. Aa! Ha? İyi misin? Hiç iyi değilim, yanıyorum. Yardım edin. Oğlum sen ne salak bir kardan adam çıktın ya. Al. Ha? Patron. Ne var oğlum ya? Bunlar kafamıza şimşek attı. Oğlum ne bekliyorsunuz lan? Dur biraz daha yağdırayım abba. Lan ne diyorsun? Aa! Heh, çok kolaysınız lan. Vallahi çok kolaysınız. Böyle bir tane geçiriyorum, ölüyorlar işte yani. Böyle bayılıyorlar.
Dur ben de şu diğerlerine bakayım. Allah Allah. <laughs> İbo, aa İbo yardım et. <laughs> Lan oğlum buna ne yaptılar? Vallahi ayağına bir şey fırlattılar. Sonra da böyle oldu. Bırakın lan onu. Bu oyuncak bıçakla onu yok edeceğim. Lan oğlum. Dur bekle benim plazma gun. He, bunu kafana sıktım mı iyileşecek. Lan oğlum kafana dedim. Geç şöyle. Hayır sıkamazsınız bana. Sus. Dedim. Bak hala durduruyor. Kafanı getir. Hayır. Ve aa, kafam. Lan iyi misin Seek? Bak senin iyileştirdim. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki, ne oldu? <sighs> Lan aha iyileşti. Lan Seek. Lan ne yapıyorsunuz siz burada? Oğlum asıl sen niye bizi öldürmeye çalışıyorsun? Vallahi en son ayağıma bir şey attılar. Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar efendim. Vallahi bir şey diyeceğim ya. Efendim bunlar çok kolay yok olmadı mı? Harbi lan bunlar niye bu kadar kolay gitti? Aha. Ne oldu lan? Bence onlar peynirle ekmeği karıştırıp yiyorlar. Lan nasıl, o nasıl bir şey lan? Ekmek arası peynir işte. Yok oğlum ya. Diyorum ki yani ekmekle peyniri birleştiriyorlar. Sen ne anlatıyorsun be oğlum? Neyse. Figür ne? Oğlum senin özel gücün yok mu lan? Var. Tamam. Arkandaki gibi tuvaleti görmüyor musun? Arkamda gibi tuvalet mi var? Evet. Bak. <clears throat> Ha, bakayım. Bu biraz büyük değil mi Zeyt? Zeyt diyorum bak. Bu çok küçük ya. Bu mu küçük? <clears throat> Hepinizi yiyeceğim. Oo. Lan bu nasıl bir mal tuvalet? Sen kime mal diyorsun lan? Lan bu geri geldi. Dur lan bekle bekle. İbo Haydar'ını verir misin? Yo vermem. Lan niye? Sen özel gücünü kullanarak öldüreceksin bunu. Allah'ım ya. Tamam ya tamam oğlum ya. Şöyle el hareketi yapalım. Heh, bana bir şey yapabileceğini sanıyor enayi. Yap da göreyim lan. Lan o ne o? O.
Ne oldu lan, yendim. Ne oldu? Oğlum vallahi yeneceğini hiç düşünmemiştim lan. Ne sandın oğlum beni? Ben figürüm. E ben de testere adamım. Allah'ım yarabbim. O zaman testere adamsan arkandaki ağaçları keselim oğlum. Ağaçları mı keselim? He bak arkanda bir sürü ağaç çimen var. <clears throat> Ana harbi ağaçlar var lan. En iyisi ben bunları keseyim. Oğlum mal mısın? Kesme onları. E sen kes dedin. Ya ben bak diye öyle dedim. Allah'ım ya. O zaman niye kes diyorsun ya? Sanırım. Neyse. Lan. Sik. Arkandaki eve bak. Ne? Bakayım. Lan dur. Allah Allah. Acaba içinde ne var lan bunun? Bence gitmek mantıklı değil. Yok ya, bir girek bakalım ya. Bak bir şey olur oğlum ya. Yok yok ya, dur dur. Açalım şu testerelerimizi. Tamam. Keselim şu duvarı. Aa, kesil. Hadi işte bu. Aa. Lan Seek. Ne var oğlum ya? Benim testerem mi bozuldu? Sen git dövsene biraz şunu. Allah'ım, o zaman ne yapayım? Dur dur, buldum ben. Ne buldun oğlum? Buraya C4 atalım. Lan mal mısın? Yok atalım ya, ne olacak? Tamam at. Bir flashback. Kaçın. Ne? E hiçbir şey olmadı lan. Ya ben patlar sanıyordum. Dur bir daha atalım. Benim flashback. Lan vallahi kırılmış. Hadi gelin. Bakalım. Oh. Hı. Hı. Ne oldu figür ya? Neye baktın öyle? Şey. Ne oldu lan? Bunu bilmek istemezsin ama burada bir sürü patlayıcı var. Lan patlıyorlar. Oğlum çok yoruldum lan. Vallahi çok yoruldum. Lan oğlum abartma, kalk ya. Ya oğlum yoruldum diyorum ya. Lan sen yorulmadın. Yalan atıyorsun sen. <laughs> Yoruldum. Savaşmak istemiyorum. Lan ne oldu buna ya? Az önce koskoca C4 patladı. Aynen böyle.
Sen niye C4 attın ki oraya? Hatta bak bu cluster bomb da var. Atıyorsun böyle havada patlıyor. Sonra kafana bombalar düşüyor böyle. Oğlum bunu göstermek için niye patlattın lan bizi? Oğlum daha güzel olur. Selamun aleyküm. Beni yenebilir misiniz siz? Hem de seni öyle bir yeneriz ki var ya böyle seni hepimiz aynı anda dövsek yok ederiz oğlum seni. Beni mi yok edeceksiniz? He seni bal gibi de böyle taptaze yok ederiz. Oğlum o nasıl bir laf lan? Allah'ım ya ne alaka oğlum? Şimdi sizi bir portala çevireceğim. Ne diyorsun oğlum sen ya? Sen bizi portala dönüştüremezsin. Al dönüştüreyim de gör. Hazır mısınız? Yo bizi ışınla hadi görelim hadi hadi. Tamamdır. Hungine shinno mannana ninno. Ne diyorsun oğlum? Bunu diyorum lan piu. Niye enayiler geberdi. Portalım karşısında kimse duramaz. En iyisi patronu arayıp haberi de vereyim. Patron. Ne var lan? Hepsi yok oldu merak etme. Tamam oğlum aferin sana. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Arkadaşlar vallahi buraya ışınlandık ya. Ya hani ışınlayamazdı o ya? Donuyoruz burada. Ya ben nereden bileyim bu kadar güçlü olduğunu bunun ya. Neyse. Mjolnir gel oğlum. Geldim abi. Gel buraya gel gel. Tamamdır. Ha? O ne lan? Selamun aleyküm dayı. Lan bunlar kartopu. Arkadaşlar saklanın. Ne yapabilirler ki bunlar? Onlar geliyor. Gelin lan buraya. Hepinizi teker teker öldüreceğiz. Kollarınızı sallayın oğlum. Dın. Ne yapıyor oğlum bunlar? Orkestra yapıyoruz, susun. Allah'ım ya. Gelin oğlum buraya. Ne yapabilirsiniz lan bize? Ne yapabilir miyiz? Bunu yapabiliriz mesela. Aa, yaktın o hiçbir şey işlemez oğlum bize. Şimdi konuş da göreyim. Ben gidiyorum ya. Beni bırakın. Niye? Oo, lan kafamıza kar topu düştü. At şunu. Atın şunu. Aa. Hi hi hi. Bizi yenemezsiniz ama. Oğlum bak. Bize karışmayın. Bak bak karışmayın diyene bak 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 bak. Oğlum tavuk gibi ne bakmıyorsunuz? O zaman bunu siz istediniz. Neyi? Oo!
İbo, yakında seni yok edeceğiz. Asla elimizden kaçamayacaksın. Aynen aynen kardeşim, hadi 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 git. Neden?
Benim askerlerimi nasıl öldürürsünüz?
Aa, lan bu ne?
Siz onları yaktınız. Şimdi ben de sizi yakacağım.
Nasıl olacakmış?
İşte bununla.
Lan o Yasin'in silahı değil mi?
Evet ama artık benim silahım. O yüzden çekilin önümden.
Hey, bunu alamazsın bile.
Yo, alırım bak. Aa, niye alamıyorum? Galiba çok büyük. Ha, şöyle yapalım. Ver bana. Alamıyorum. Her neyse, sizi böyle yakabilirim.
Yak da göreyim lan.
Alın.
Aa! Aa!
İşte bu kadar. Zaten beni yok edebilecek daha hiç kimse çıkmadı. Üfleyelim. Atalım. <laughs> Yani demem o ki beni kimse...
O ne lan?
Ne oluyor?
Hayır. Baba, geliyor mu çekicin?
Asam geliyor oğlum, bekle. Hem de bir tane kocaman kardan adamla geliyor.
Tamam baba. Umarım kardeşimizi bulabiliriz.
Tamam, senin abini bulacağız, bekle. Aha geliyor.
Selamun aleyküm. Beni niye yanınıza çektiniz lan siz? Sizi de ikinizi yakayım mı oğlum?
Yakmak mı? Oğlum. Zeyt oğlum, şuna bir fırtına yap.
Yapıyorum. Fırtına.
Hiçbir şey olmadı.
Lan ne oluyor? Bırakın lan beni. Oo, bırakın beni. Oo. Lan bırakın beni. Heh. Ne oldu lan bu? Bu muydu lan gücünüz?
Zeyt bir de yak oğlum.
Hiçbir şey olmadı oğlum bana. Hayır. Oo. Hayır, bırakın beni. Oo. Zeyt miydi sen? Loki dur. Loki dur. Oo.
Hayır, durmayacağım. Sen kötü bir adamsın.
Hayır.
Aferin oğlum. Şimdi abini bulmaya gidiyoruz.
Abimi? Tamam, hadi gidelim.
Hadi oğlum, gidiyoruz.
Tamam baba, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, Figure ve Seek'in Maceraları 2. Sezon finali de böyleydi. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.